Bugün farklı bir konuyla geldim. Konumuz spor salonlarında e, görev yapan kişisel antrenörlerin duygu yönetimi. Aslında ilginç bir konu. E, şöyle, biz kişisel antrenör dediğimiz zaman niye anlıyoruz? Yani bizi motive eden, e, bize o sporla ilgili teknikleri gösteren, bize hesap soran insanlar. Aslında bu meslekler profesyonel meslek değil ama altta bir meslek de değil. Çünkü her kişisel hoca kendi e, karakterini kendi oluşturuyor. Bu da tabii bazı sorunlara yol açıyor meslekle ilgili. Şöyle ki ben daha önceki videolarda şeyden bahsetmiştim size. yirminci yüzyılın başlarında kadınlar refakatçilerden kurtulduktan sonra flört alanları daha çok dans salonları ve spor yapılan yerlere kaydı. İkincisi de orta yaş krizi diye bir şeyden bahsetmiştim. İnsanlar kırklı yaşlara geldiği zaman çoğu zaman spora başlar ve de kendinden genç bir kadın veya erkek tarafından beğenilmek ister. Şimdi bu ikisini parantez içine alalım. Ee, anlattıklarımdan sonra zaten bunlar kafanıza oturacak bence. Ee, şöyle, bir kişisel antrenörün en önemli özelliği fiziksel görünümdür. Bu fiziksel sermaye diyoruz biz buna. Ee, bu formda bir fiziğe sahip olmak onun mesleki yeterliliğini gösterir ve de daha çok müşteri bulmasını sağlar. Aslında bu gizli bir cinsel sermayedir aslında ve e, bir hocalık türünde bu cinsel sermaye bazen hocaların başına bela olur. Bazen de işlerine gelir, bilemiyorum. Şöyle ki üç tür antrenörlük türü var. Bir tanesi tekniker, bir tanesi sırdaş, bir tanesi otoriter. Şimdi tekniker dediğimiz antrenörler şunlar. Siz ilk spor salonuna gidiyorsunuz. Ee, burada size e, bu kişiler iş odaklıdır ve daha pragmatiktir. Size ne yapmanız gerektiğini anlatıyor. E, ne, bir program sunuyor. Ve aslında bu insan ilk başta size şunu inandırmaya çalışıyor. Ben olmadan e, istediğin e, vücut hatlarına kavuşamazsın. Çünkü niye? Bu spor salonlarında çalışan insanların çoğu e, öğrenci başı para alır. Bu yüzden e, sizin tek başınıza bunu yapamayacağınızı inandırmak isterler. Eğer siz kısa dönemli çalışıyorsanız veyahut da nasıl diyeyim e, birkaç seans geleceksiniz. Burada kurulan ilişki aslında şeye benzetiliyor biraz. Bizim kuaförlerle kurduğumuz ilişkiye benzetiliyor. İkincisi sırdaş. Bu zaten en bilindik olanı. Sırdaş veya da motivasyonel diyoruz biz buna. Bu insanların ortak özelliği insanların fiziksel ve sosyal mahrem alanlarına girebilmeleri. Bu da zaten büyük risk yaratıyor. Zaten bu insanlar fiziksel olarak çekici insanlar. Artı sizin fiziksel ve sosyal olarak mahrem alanınıza girdikleri zaman ve bu insanlara bir cinsel sermaye de olduğuna göre istenmeyen ilişkiler genelde bu sırdaş ilişkilerde meydana geliyor. Bunu şöyle, yani bir spor salonuna gittiniz, gözlemcisiniz. Kapıdan birisi geldi öğrenci, hocası direkt ona sarılıyorsa, onun suyunu hazırlamışsa, onun ağırlıklarını baştan hazırlamışsa, onunla aralarda tatilleri, çocuklar hakkında konuşuyorsa, e, bu tür ilişki sırdaş ilişkidir. E, Genelde e, hocalar bundan memnundur. Çünkü niye memnundur? Çünkü bu insanlar e, bu müşteri talebini karşılıyorlar ve müşteri bağlılığını sağlıyorlar. Çoğu öğrenci de aslında spor yapmaktan ziyade sırf bu sohbet için orada olabiliyor. O, o sırrını anlatmak. Çünkü bu insanlar zorunlu dinleyici haline geliyorlar. Peki bu insanlar kendilerini nasıl koruyorlar veya nasıl korumak istiyorlar? Eğer ki bu hoca, çünkü dedik, daha demin ne dedik? Fiziksel veyahut da sosyal mahrem alanına girme hakkınız var. Fiziksel mahrem alanı dediğimiz şey ne? Ona dokunabilme hakkınız, tamam mı? Ee, siz eğer bir şey anlatırken eğer ona dokunarak anlatıyorsanız bu daha flörtöz bir hocalık türü olur. Ama siz şunu yapıyorsanız, dokunmadan veyahut da dokunmadan önce izin istiyorsanız veyahut da anlatacağınız şeyi hiç dokunmadan anlatmaya çalışıyorsanız bu daha mesafeli bir e, sırdaş ilişki türüdür. E, üçüncüsü de otoriter hocalık. Bu hocalar aslında e, eğitimlerini ve sertifikalarını ön plana çıkarırlar ve en profesyonel hocalardır. Bu insanlar sizinle arkadaşlık veyahut da sırdaşlık ilişki kurmazlar. E, bu insanlar genelde bir alanda uzmanlaşmıştır. Veyahut da bir yüksek lisans derecesine sahip olabilirler. Ve sizinle bir doktor hasta ilişkisindeki yakınlık kadar yakınlık kurmaya çalışırlar ve verdikleri programa uymanızı isterler. E, anlatacaklarım bu kadar.